Bir tane virajımız var. Güven makine burada bakıyor. Merkezde
Manisa'nın büyükşehir olmasıyla birlikte Akhisar Belediyesi'ne ait şantiye Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne devroldu.
Aynı zamanda makinaların kullanımı da kendi
Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu da Akhisar ve çevre ilçelerine hizmet sağlayan şantiyede incelemelerde bulundu.
Böyle olduğu gibi
Burada şantiyenin çalışmaları hakkında Akhisar Şantiye Sorumlusu Murat İpek'ten bilgiler aldı.
Düzenlemeye başladık. Çevre düzeni.
Akhisar Şantiyesi'nde devam eden çevre düzenlemelerini de inceleyen Gençoğlu, Akhisar ve çevre ilçelere hizmet veren şantiyemizde Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımıza daha verimli hizmet verebilmek adına bir takım bakım çalışmaları gerçekleştirdik. Şantiyemizin idari binasına bakım yapıldı. Aydınlatmaları ve çevre duvarları yenilendi. Şantiye içerisindeki alanda asfalt bakım çalışması gerçekleştirildi, dedi.